Boş durmuyor. Bu arada son dönemde peş peşe patlamalara sahne olan Rusya'da bu kez ülke yönetiminin kalbi Kremlin Sarayı hedef alındı. Kremlin'e saldırmak isteyen iki İHA imha edildi. Rusya Ukrayna'yı sorumlu tutarken Kiev'den olayla ilgili bizim bir ilgimiz yok açıklaması geldi. Zelenski de Finlandiya'dan ilk değerlendirmelerini paylaştı.
Kremlin Sarayı'nı hedef alan insansız hava aracı işte böyle vuruldu. Saldırı son anda önlendi. Rusya, Ukrayna'yı Putin'e suikast girişimiyle suçladı. Salı akşamı Moskova'nın kalbindeki Kremlin Sarayı'ndan dumanlar yükseldi. O anlar telefon kameralarıyla kayda alındı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov'a göre saldırı girişimi iki insansız hava aracıyla yapıldı. Ordu ve özel servislerin radar harp sistemleri devreye girdi. İHA'lar etkisiz hale getirildi. Kremlin Sarayı'nda hasar yok, ölen ya da yaralanan olmadı. O sırada Putin Kremlin'de değildi. Çalışmalarını Moskova yakınındaki Novo-Ogarevo'da sürdürdüğü, çalışma takviminin değiştirilmediği açıklandı. Kremlin Sarayı'nın hemen yanındaki Kızıl Meydan'da 9 Mayıs Zafer Bayramı'nda yapılacak askeri geçit töreni de iptal edilmedi. Rusya olayı planlı bir terör saldırısı ve Putin'e suikast girişimi olarak tanımladı. Peskov, misilleme hakkımızı saklı tutuyoruz dedi. Eski devlet başkanı ve Rusya Güvenlik Konseyi üyesi Dimitri Medvedev de Kremlin'i hedef alan saldırıyla ilgili sosyal medyadan açıklama yaptı. Çok sert ifadeler kullandı. Hedefinde Ukrayna lideri Zelenski vardı. Moskova'nın Zelenski takımını ortadan kaldırmak haricinde bir seçeneği kalmamıştır dedi. Kiev suçlamayı reddetti. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı olayla ilgili hiçbir ilgimiz yok. Böyle bir saldırı sahadaki durumu değiştirmeyeceği gibi aksine Rusya'nın daha saldırgan adımlar atmasına sebep olur dedi. Zelenski de Finlandiya'da konuştu. Putin'e veya Moskova'ya saldırmıyoruz, kendi sınırlarımızda savaşıyoruz dedi.
У нього немає перемог.
Ukrayna işgal altındaki topraklarını kurtarmak için karşı taarruza hazırlanırken Rusya'da saldırıların ardı arkası kesilmiyor. Kremlin Sarayı'nın yanı sıra Kırım, Bryansk ve Kuban'da da patlamalar oldu. Burası Rusya'nın 2014'te yasa dışı ilhak ettiği Kırım. Geçen yıl Ekim ayında büyük bir patlamayla sarsılan Kerç Köprüsü'nün hemen yakınındaki petrol terminalinde yangın çıktı. Ölen ya da yaralanan olmadı. Rus yetkililer olayı yangın olarak nitelese de Ukrayna'nın İHA'lı saldırı gerçekleştirmiş olabileceğinden şüpheleniyor. Kiev yönetiminden açıklama yok. Krasnodar kentindeki petrol depolama tesisinde patlama oldu. Tesis İHA ile hedef alındı. Saldırı güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Не успевает и попадание в резервуар идет.
Cumartesi günü de Kırım'ın liman kenti Sivastopol'de petrol tesisinde İHA'lı saldırı düzenlenmişti. Pazartesi ve salı günlerinde ise Ukrayna sınırındaki Bryansk kenti yakınlarında demiryoluna sabotaj düzenlendi. İki yük treni raylara döşenen bombaların infilak etmesi sonucu raydan çıktı. Ukrayna'nın karşı taarruz öncesi Rusya'nın altyapısına hasar vermeyi planladığı ve doğrudan Kremlin Sarayı'nı hedef alarak saldırı kapasitesini göstermek istediği sanılıyor.